Herkese merhaba. Bu videoda yazar Mario Puzo'nun ifadesiyle söylersek kırılan ama bükülemeyen bir geleneğin kodlarına bakacağız. Mario Puzo Sicilya'dan çeşitli nedenlerle kopmuş gelmiş ve Amerika'da diaspora olarak yaşamına devam eden bu toplumun genetiğini aktarırken aileye olan bağlılık ve sadakat duygusunun bir erkeğin karısına duyduğu sadakatten daha üstün sayıldığı bir toplum ifadesini kullanır. İşte biz böyle bir geleneğin kodlarına bakacağız. Bu Godfather inceleme serisinin 6. videosu. Bu seride kelimenin tam anlamıyla Godfather'a doyacaksınız. Size bunun garantisini veriyorum. Bu arada lütfen videoların daha fazla izlenmesi ve daha fazla kişiye ulaşması için beğenide bulunmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Önce bu soruyla başlamak istedim bu videoya çünkü romanı okumadan önce benim en çok merak ettiğim soruların başında bu geliyordu. Godfather film serisi ve roman birebir aynı mı? Cevap şu: hayır, aynı değil. Serideki filmler ve roman arasında irili ufaklı pek çok ayrışma var. Ama Godfather romanının yazarı Mario Puzo, ki kendisi 1999'da 78 yaşındayken öldü, her üç filmin de senaryo yazımında bizzat yer aldığı için roman ve film arasındaki farkların asla romanın ve romandaki karakterlerin ruhuna ihanet etmediğini söylemek gerekiyor. Ben tüm bunları, bu farkları burada tek tek anlatma amacı taşımıyorum çünkü bunlar çok fazla ve zaten de hepsine değinmenin bir mantığı yok. Birkaç tane örnek verip devam etmek istiyorum. İkinci filmin hemen başlarında Frank, Peter Clemenze'nin şüpheli bir şekilde öldüğünü söyler.
Yeah, no.
We were all upset about that, Frankie. Heart attack, huh?
No, that was no heart attack.
Ve Clemenze'yi geçmişe ait görüntüler dışında hiç görmeyiz filmde. Romana baktığımızda böyle bir ölüm yok. Clemenza romanın sonuna kadar hayattadır ve Michael ailenin tüm yatırımlarını Las Vegas'a taşırken Clemenza ile yollarını ayırır ve onu New York'un başında bırakır. Yine ikinci filmde seyrettiğimiz o mahkeme sahnesini romanda görmeyiz. Mike'ın Küba'da yaşadıkları ve benim önceki inceleme videosunda detaylıca anlattığım Hyman Roth sadece filmde vardır. Bunlar dışında romanda üzerinde uzunca durulmuş bazı karakterleri film serisinde ya görmeyiz ya da çok kısa bir süre görürüz. Sonny'nin eşi Sandra'yı aldattığı sevgilisi Lucy Mancini bunlardan birisi. Lucy'yi düğün sırasında çok kısa bir an görebiliyoruz. Vito'nun Tom'dan önceki konsilierisi yani danışmanı Genco Abbandando'yu ancak ikinci filmde bazı sahnelerde görebiliyoruz. Bu Genco aslında ilk filmin başındaki düğün sırasında hayattaydı ve hastanedeydi. Hatta Vito düğün sonrasında tüm oğullarını alarak onu ziyarete gidiyor. Abbandando öldükten kısa bir süre sonra danışmanlık makamına Tom getiriliyor. Dikkat ederseniz zaten Michael Kay ile konuşurken onun konsilieri olacağını söylüyor.
He's a good lawyer. Not a Sicilian, but I think he's gonna be consigliere.
Yani önceki danışman hayatta olduğu için Tom henüz danışman olarak atanmamıştı. Filmin açılışında hem romanda hem de filmde listede yer almayan Brasi'yi hariç tutarsak Vito'yu tam 4 kişi ziyaret ediyor. Cenaze levazımatçısı Bonasera, Vito'nun vaftiz çocuğu Johnny Fontaine, pizzacı Anthony ve fırıncı Nazorine. Bunlardan Amerigo Bonasera kızı için adalet arayışındadır. Çaptan ve gözden düşmüş ya da düşmekte olan Johnny ise yeni çekilecek bir filmde rol almak istemektedir. Pizzacı yeni iş yeri için kapora ister. Fırıncı Nozorini ise yardımcısı Sicilyalı Enzo'nun sınır dışı edilmemesi için Vito'ya gelmiştir. Şimdi detayları bir tarafa bırakırsak bunların tamamı yardım almak için Don Vito Corleone'nin kapısını çalmıştır. Zaten Vito'nun en önemli özelliklerinden bir tanesi bu anlamda hiç kimseyi hayal kırıklığına uğratmaması. Vito kapısına geleni boş çevirmez, verdiği yardım sözlerini mutlaka tutar ve bunları para için yapmaz. Yardım derken aklınızda ne canlandı bilmiyorum ama böyle birisinin cebine 3-5 kuruş koyup onu göndermekten bahsetmiyoruz. Sadece bu kişiler üzerinden konuşursak Bonasera'nın kızını hastanelik eden iki tane genç aslında önde gelen siyasetçilerin çocuğudur ve Vito Clemenze'yi kullanarak bunları hastanelik ettirene kadar dövdürür. Johnny'nin filmde rol alabilmesi için FBI başkanı ile dost olan ve inanılmaz bir servete sahip bir yönetmeni hizaya getirtir Vito. Fırıncının işini halletmek içinse bir kongre üyesinin özel bir yasa tasarısı önermesini sağlar. Tabii bunu yapması için de kongre üyesine yüklü miktarda rüşvet vermesi gerekecektir. Şimdi soru şu, bu işlerin hiçbirisi için para almayan, hatta ilk bakışta öyle ciddi bir menfaati de olmayan Vito bir iyilik meleği miydi? Vaftiz evladını anladık hadi diyelim, bir fırıncının yardımcısı için neden bu kadar uğraşsın Vito? Bu sorunun yanıtı şu, babanın paraya değil dosta ihtiyacı var.
Be my friend.
Peki bu ne anlama geliyor? Bunu biraz açmak istiyorum. Corleone ailesi zaten kumar işinden haddinden fazla para kazanıyor. Dolayısıyla bir cenaze levazımatçısının ya da fırıncının getireceği paraya asla ihtiyaçları yok. Vito Corleone bu iyilikler sayesinde insanları kendisine borçlandırıyor. Borcun karşılığı her zaman para olmaz. Vito insanları iyilik borçlandırıyor.
Someday, and that day may never come, I'll call upon you to do a service for me.
İnsan olan insan kendisine zor zamanda destek olmuş birisini asla unutmaz. İyilik borcu olan bu insanlar yeri geldiği zaman öyle kritik ödemeler yapar ki bunları parayla satın alamazsınız. Örneğin fırıncı yardımcısı Enzo.
Bu genç adam Vito'nun yardımı olmasaydı, yani ülke vatandaşı olamasaydı Sicilya'daki köyüne dönmek zorunda kalacaktı. Bu adam bu iyiliği unutur mu? Hayatı boyunca unutmaz ve ona minnettar kalır. Enzo bu borcu Vito'ya öyle kritik bir anda öder ki işte o an Vito'nun yaptığı ve denize attığı iyiliklerin geleceğe yönelik dahice yatırımlar olduğunu anlıyorsunuz. Vito suikasti sonrasında Sollozzo çakalı yarım kalmış işini bitirmek üzere araçla hastaneye gelir. Hastane tamamen boşaltılmış olmalıydı. Polisler geri çekilmiş, Vito'yu koruyan ya da koruması gereken özel dedektiflerse polis şefi tarafından bir bahaneyle emniyete çağrılmıştı. Sollozzo için her şey tereyağından kıl çeker gibi kolay olacaktı. Sollozzo'nun aracı gece karanlığında hastane caddesine giriş yaptı. Ama sokak lambasının hemen altında bu buz gibi gecede dikilmiş adamlar da kimdi? Hani Vito'yu koruyan herkes geri çekilmişti? Sollozzo burada istihbarat hatası olduğunu düşünür ve çatışma riskini göze alamaz. Aracını durdurmadan devam eder ve uzaklaşır. İşte bu buz gibi gecede sokak lambasının altında bekleyen iki kişiden bir tanesi Michael, diğeri ise Vito'nun yıllar önce iyilik yaptığı ve ülkede kalmasını sağladığı Enzo'ydu. Enzo Vito'ya şükranlarını sunmak için o gece tesadüfen oraya gelmişti. Farkında olmadan da Vito'nun hayatının kurtulmasını sağlamıştı. Vito'nun iyilik borçlandırdığı bir diğer adam Bonasera, Sonny'nin parçalanmış bedenini cenaze için en güzel şekilde hazırlamıştı.
I have but one heart.
Johnny Fontaine'e bakarsak o filmde oynadıktan sonra onun için Oscar'a kadar giden yollar açılmış ve Vito Corleone yıllar sonra da olsa Hollywood film sektöründen de para kazanmaya başlamıştı. Evet, sonuca gelirsek baba Vito Corleone insanlara bir iyilik meleği olduğu için yardım etmiyordu. Baba tüm bu iyilikleri bir yatırım olarak görüyordu. Zor durumdaki insanların müşküllerini kendi imkanlarını kullanarak çözüyor ve onları kendisine borçlu hale getiriyordu. Bu borcun gereğini de yeri geldiği zaman istemekten asla çekinmiyordu. Romanda geçen bir ifadeyle söylersek baba en küçük şeylerden bile yarar sağlamayı bilen bir adamdı. Yani menfaati önceleme anlamında o tam bir Machiavellisti. Michael'ın da tabii ki yöntemsel farklar mahfuz, bu konuda aynen babasının izinden gittiğini göreceğiz. Connie'nin düğün sahnesinde çok güzel bir detay yer alıyor. Az önce Clemenze'ye şarap getiren Paulie, Vito'nun özel şoförlüğünü yapıyordu ve Clemenze'nin en güvendiği adamlardan bir tanesiydi. Paulie Gatto, Vito'nun vurulduğu gün hasta olduğunu söyleyerek işe gelmemişti.
Tell Paulie to get the car. We're going.
I'll have to get it myself, Pa. Paulie called in sick this morning.
Huh?
Aslında bu adam Sollozzo'dan para almıştı ve Corleone ailesine gerçekten büyük ihanet etmişti. İşte bu adamın düğünde toplanan paralara özenerek baktığını görüyoruz. Başkasının düğünü olsaydı der ve cümlesini bitirmez.
20, 30 grand. In small bills, cash. Madonna, if this was somebody else's wedding, sfortunato.
Onun böyle konuşması paraya olan zaafını ve satın alınabileceğini gösteriyor. Roman'a bakarsak o bu sahnede parayı nasıl araklayabileceğini düşünerek masum hayaller kuruyordu. Ama diğer taraftan şöyle bir durumda var. Bu adama yani Pauli'ye kol kanat geren ve onu koruyan Clemenza ailenin kesin kurallarına rağmen bu uyanık adamın ufak tefek de olsa silahlı soygunlar yaptığını öğreniyor. Ama geçmişi çok temiz olan ve Sicilyalı bir aileden gelmiş bu genç adamı kaybetmemek için bunlara göz yummuştu. Çünkü bu Clemenze'ye göre tabii ki Gatto'nun yüksek kapasitesini gösteriyordu ve şimdilik bir sorun teşkil etmiyordu. Ama bu Sollozzo çakalı öyle zeki birisi ve öyle nokta atışları yapıyordu ki Gatto'nun aileden istihbarat almak için satın alınabilecek doğru kişi olduğunu anlamıştı. Sonny telefon idaresindeki adamı sayesinde telefon konuşmalarının izini sürerek onun hain olduğunu net olarak ortaya koymuştu. Bu arada Michael telefon konuşmaları ortaya çıkmadan önce olasılıkları eleyerek babasını satan kişinin Gatto olduğunu anlamış ve bunu abisi Sonny'e iletmişti. Zaten şüpheler Clemenza ve o gün işe gelmeyen Gatto üzerinde yoğunlaşıyordu. Ancak Michael 20 yılı aşkın süredir Vito ile dost olan Clemenze'nin hain olamayacağını, babasını satmak için de hiçbir nedeni olamayacağını söylemişti. Ama Gatto ise farklıydı. Yükselmek isteyen ve güç hayali kuran bir gençti. Michael ve Gatto 6. sınıfta beraber okumuşlardı ve Michael onun karakterini az çok biliyordu. Gatto'nun infaz işini Rocco Lampone üstlendi. Daha doğrusu ona bu görevi Clemenza verdi. Clemenza, Gatto'nun bu ihanetinden sonra kendi yardımcılığı için birkaç isim düşünmüş ve sonunda Rocco Lampone üzerinde karar kılmıştı. Gatto arabaya bindiği zaman Rocco'nun aracın diğer tarafına geçmesini istemiş ve ondan huzursuz olmuştu.
Rocco, sit on the other side. You block the rearview mirror.
Ama Clemenze'nin üstün ikna yeteneği sayesinde az sonra bütün şüpheleri dağılacaktı.
That Sonny's running wild. He's thinking of going to the mattresses already. We gotta find a spot over on the west side.
Clemenza infaz sonrasında Gatto'nun cesedini aracın içerisinde bıraktı ve cesedi yok etmedi. Bunun nedeni Sollozzo'ya casusunun ortaya çıktığına ve onun infaz edildiğine dair bir mesaj göndermekti. Ama Luca Brasi gibi kritik bir adamı zaten ortadan kaldırmış olan Sollozzo için bu Gatto önemsiz bir kukladan ötesi olamazdı. Yani ortada Sollozzo'nun yas tutacağı bir insan yoktu.
Burada düğüne gelmiş araçların plakasını not alanlar FBI'nin adamları. Ama Vito Corleone onlardan her zaman bir adım öndeydi. Vito en yakın dostlarına düğüne kendi araçlarıyla gelmemelerini zaten düğünden çok önce tembihlemişti. Sonny'nin FBI'nin adamlarına çıkışması bir anlamda Vito'nun işine gelmişti.
God damn FBI don't respect nothing.
Romanda Vito, Sonny'nin bunların hiçbir şeye saygıları yok diyerek adamların üzerine yürümesini görüyor ama ona müdahale etmiyor. Peki neden? Çünkü bu sayede FBI'nin adamları bu mafya elemanlarının kendilerine karşı bir önlem almadıklarını düşünmüştü. Bu Vito'nun pratik zekasının bir başka örneğiydi. Burada Gatto'nun ağzının suyunun akarak baktığı ve Connie'nin de gülerek teslim aldığı bu zarfların içerisinde para var. Bizim düğünlerdeki altın getirme mantığının aynısı. Peki eski İtalyan geleneklerine uygun yapılan bu düğünde en kabarık zarfı getiren kişi kimdi dersiniz? Bu isim Luca Brasi'ydi. Düğünden önce zarfa kaç para koyması gerektiğine dair saatlerce kafa yormuştu. Luca Brasi aslında bu yüzden Vito'yla yüzde görüşmek istemişti. Vito'ya karşı o kadar büyük bir saygı besliyordu ki bu saygısını gösterebileceği bir fırsatı kaçırmak istememişti ve zarfı bizzat Vito'ya kendisi teslim etmek istemişti. Johnny düğüne geldiği zaman özellikle genç kızlar onu gördüğü zaman çığlık atmaya başlıyor. Bunun nedeni her ne kadar sesiyle ilgili bazı sorunlar yaşasa da onun ünlü bir şarkıcı ve aynı zamanda bir film yıldızı olması. Ülkede herkesin tanıdığı bir isim. Hatta Kay bile ben yıllar önce bu adama aşıktım der. Johnny aynı zamanda Vito'nun vaftiz evladı. Los Angeles'ta yaşamaktadır ve neredeyse 2 yıldır Vito'yu görmeye bile gelmemiştir. Johnny'nin düğüne gelişi Vito'yu çok sevindiriyor, yüzünün nasıl güldüğünü görebilirsiniz. Vito Johnny için iyi bir vaftiz çocuk o dediği zaman Hagen bu an içinde bir kıskançlık hissediyor. Başı derttedir, yardım almak için gelmiştir falan demesinin bir nedeni de bu.
He came all the way from California to come to the wedding. I told you he was going to come.
Been 2 years, he's probably in trouble again.
He's a good godson.
Tom Hagen küçüklüğünden beri Vito tarafından sahiplenilse de asla bir vaftiz evlat olarak kabul edilmemişti. Tabii bunda Hagen'ın İtalyan olmamasının büyük bir etkisi var. Dikkat ederseniz Michael düğünde Johnny'nin yıllar önce bir orkestra şefiyle yaşadığı bir sorunu Kay'e anlatıyor.
Well, when Johnny was first starting out, he was signed to this personal service contract with a big band leader.
Peki neden? Bunu hiç düşündünüz mü? Kay'e neden içerisinde silah ve tehdit olan bir olayı anlatsın? Çünkü Michael Kay'in ailesini tanımasını istiyor ve onu yavaş yavaş bunlara alıştırıyor. Bunlara inanmakta zorlanan Kay'e bu gerçek bir hikaye demesinin nedeni de bu. Kay'in bunu iyice anlamasını istiyor.
That's a true story.
Ama Mike anlatım yaparken her şeyi biraz yumuşatıyor. Adamın kafasına silah dayayan kişinin Luca Brasi olduğunu söylemesinin nedeni de bu. Aslında silahı dayayan kişi Vito'ydu.
What was that?
Luca Brasi held a gun to his head.
Mike buna benzer bir yumuşatmayı Kay'e Luca Brasi'den bahsederken de yapmıştı. Onun cinayetlerini anlattıktan sonra bu doğru mu diye soran Kay'e gazeteler böyle yazdı ve kimse bir şey ispatlayamadı demişti. Tabii Kay'in yaşadığı şok onun yüzüne yansıyor. Michael Kay'e bu şokları bilerek yaşatıyor ki ileride bir sorun çıkmasın. Sonny'ye gelirsek o İtalyan asıllı olup Amerika'da doğmuş ilk kuşaklardan bir tanesi. Romanda Sonny için neredeyse aşk tanrısı kadar güzel yüzlü birisi olduğu yazar. Tabii bir de yapılı ve karizmatik olması sonucunda genç kızların ilgisini çeken bir tiptir ve Sonny eşi Sandra'yı sürekli aldatan bir adamdır. Sonny bu konuda o kadar pervasızdır ki kız kardeşinin düğününde bile karısını aldatmaktan çekinmez. Tabii dikkat ederseniz eşi Sandra da bunun farkında ama sesini çıkarmıyor.
Hey, Sandra, come on, do me a favor. Watch the kids. Don't let them run wild, all right?
Well, you watch yourself, all right?
Bunu sorun yapmak bir yana arkadaşlarına Sonny'nin kendisini aldatmasını bir espri konusu yaparak bahsediyor. Johnny'ye filmdeki rolü vermek istemeyen yönetmen Jack Woltz aslında inanılmaz bağlantıları olan birisi. FBI'nin başkanını evinde misafir eden, White House'da yemeklere katılan bir isim o. Akıl almaz büyüklükte bir malikanede yaşıyor. Şahsi servetinin haddi hesabı yok. Anlaşılması için bir örnek vereyim. Adamın yeni çekeceği filmin bütçesi 5 milyon dolar. Kıyas yapmanız için söylüyorum. Vito'nun daha önce o fırıncı yardımcısı için kongre üyesine verdiği rüşvet 2000 dolardı. Sadece bu örnek bile bu adamın devasa servetini ortaya koymaya yetiyor. İşin özeti şu, bu adamın korkusu da yok, eyvallahı da. Yani bu adamın ikna edilmesi öyle kolay bir iş olmayacak. Ayrıca adam Johnny'yi hiç sevmiyor, hatta onun kariyerini de bitirmek istiyor.
You don't understand. Johnny Fontane never gets that movie.
Tabii bu kinin ardında Johnny'nin bu adamın yüz binlerce dolar yatırım yaptığı yıldız adayı genç bir kızın gelecek kariyerini mahvetmesi yatıyor.
I spent hundreds of thousands of dollars on her. I was gonna make her a big star.
Johnny bu kızın aklını çelmiş ve kız daha sonra her şeyi bırakıp gitmişti. Üstelik şöyle bir durum var. Tom Hagen Los Angeles'a uçmadan bir gün önce ailenin yeni konsiliyerisi ilan edilmişti. Yani bu görevdeki başarısı ya da başarısızlığının onun kariyeri ve saygınlığı anlamında çok önemli sonuçları olacaktı. Bu görüşmenin hemen sonrasında da Sollozzo toplantısı vardı. İşte tüm bunlar Tom üzerinde ciddi bir baskı meydana getiriyordu.
Yönetmene dönersek Tom bu adamla hiçbir şekilde anlaşılamayacağını görünce onun geçen sene tam 600 bin dolara satın aldığı yarış atının kafasını keserek onun yatağının içerisine koyuyor. Filmde görmesek de adam bu olay sonrasında kart vizitini aldığı Tom'u arayarak ona tehditler savuruyor. Hapishanelerde çürüyeceksin diyor Tom'a. Peki soru şu, böylesine güçlü ve çevresi olan bir adam hem de bu tehditler sonrasında neden geri adım atmıştı? Devreye FBI'yi sokabilirdi, gücünü ve parasını kullanırdı, daha da inat ederek Johnny'ye bu rolü hiç vermeyebilirdi. Adam neden bir anda geri adım atıverdi? Nedeni şuydu. Bu yönetmen Woltz her ne kadar kibir abidesi bir adam olsa da aptal birisi değildi. Kendi gücünün ve imkanlarının Don Corleone'nin gücünden daha etkisiz ve yetersiz olduğunu bu olay sonrasında anlamıştı. Tüm imkanlarına rağmen bir adam gelip en değerli varlığını bir gecede elinden almıştı. Eğer isteseydi kendi canını alması da hiç zor olmazdı. Ayrıca böylesine korunaklı bir yere gelip hiç kimseye fark ettirmeden tüm bunları yapması imkansızdı. Bunun anlamı netti. Tom içeriden birisini ya da birkaç kişiyi ya satın almıştı ya da çoktan kendi yanında onlara çalışan birisi ya da birileri vardı. Tabii bunların yanında bir çırpıda hiçbir uyarı yapmadan 600 bin dolarlık atı katletmek de neydi? Bu nasıl bir cüretti? Bu acımasızlığın kaynağı Roman'ın ifadesiyle söylersek Tanrı'yı bile yok sayan ve hiçbir değeri bulunmayan, yani kelimenin tam anlamıyla her şeyi yapabilecek birisine işaret ediyordu. Yani atın başının kesilmesi değil, kendi başına gelecekler de onu korkutan. Eğer onların istediğini yapmazsa sıradaki kafa kendisine ait olabilirdi. Mesaj buydu ve Woltz bu mesajı almıştı. Bir önceki videoda Sollozzo ve Vito arasındaki konuşmanın incelemesini yapmıştım. Bunları tekrar etmeyeceğim. Şu an sadece orada bahsetmediğim birkaç tane detay üzerine konuşmak yeterli olacak. Öncelikle Sollozzo'nun savaş öncesinde hayatını fuhuş sektöründen kazandığını ben romanda okudum. Filmde bu bilgi yoktu. Böylece neden Tattaglia ailesi sorusunun cevabı da kendiliğinden ortaya çıkıyor. Sollozzo'nun muhtemelen Tattaglia klanıyla uyuşturucu işinden önce de bir tanışıklığı vardı. Bu bilgiyi Tom bilmesine rağmen önceden yaptıkları o toplantıda Vito'ya söylemiyor. Tom'un tabii ki kötü bir amacı yok. Vito'nun fuhuş işine ne kadar soğuk baktığını biliyor ve bu detayın onu olumsuz etkilemesini istemiyor.
I have the Sollozzo notes here. Sollozzo is known as the Turk.
Tom bilindiği üzere bu işe girilmesini, aksi takdirde bir 10 yıl içerisinde büyük sıkıntılar yaşayabileceklerini düşünüyor.
Now we have the unions, we have the gambling.
And they're the best things to have, but narcotics is a thing of the future.
Ama Vito'nun toplantı sonunda Tom'a bakarak "Bak bakalım notlarına, şu şu bilgiler orada yazılı mı?" diye sorması Tom'un yüzünün kızarmasına neden oluyor. Bu sayede Vito'nun ne kadar zeki ve detaycı birisi olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor. Bazen bildiğiniz bir şeyi bilmiyormuş gibi davranarak karşınızdaki insanın ne kadar samimi olduğunu ya da sizle neyi ne kadar paylaşacağını ölçebilirsiniz. Bir diğer önemli detay ekrandaki toplantının romanda Vito'nun çalışma odasında yapılması. Sollozzo oraya tek başına geliyor. Bu Sollozzo'nun o kadar karizmatik bir görünüşü var ki Hagen'ın Brasi hariç gördüğü en korkutucu adamdı. Hagen'ın bu düşüncelerini olduğu gibi romandan okumak istiyorum. Şimdiye kadar karşılaştığı hiç kimse de böylesine kudretli ve etkili bir hava görmemişti. Don'da bile yoktu bu özellik. Bu karizmatik adamın Vito'ya finansal ve yasal koruma karşılığında önerisi %50. Bu pay filmde %30'a düşürülmüş. Sonny'nin burada babası ve Sollozzo arasındaki konuşmaya müdahalesi romanda bağışlanamayacak bir hata diye niteleniyor. Neden peki? Çünkü Sonny'nin gösterdiği bu hadsizlik Zeki Sollozzo'ya Corleone kalesindeki çatlağı göstermişti. Demek ki Vito bir şekilde aradan çekilirse Sonny ile anlaşma yapmak söz konusu olabilirdi. Bilindiği üzere Sollozzo zaten buradan yürüyecek.
Sonny was hot for my deal, wasn't he?
Tabii Vito bu hatanın çok öngörülemez sonuçları olacağını keşfetmiş olacak ki Sonny'ye çok ağır bir laf ediyor. Şu genç kızla oynadığın oyun sanırım senin beynini sulandırmış diyor ona.
What's the matter with you? I think your brain is going soft from all that comedy you're playing with that young girl.
Hani denir ya, düşman taş atsa umursanmaz ama dostun attığı gülü bile baş yarar diye. Vito'nun bu uyarısını öyle düşünmek gerekiyor. O ana kadar Tom da dahil herkes Vito'nun bu aldatma olayından habersiz olduğunu düşünüyordu. Hatta Tom daha önce bunu Godfather'a söylesem mi acaba diye ikilem yaşamıştı ve canı sıkılmasın diye ona söylememe kararı almıştı. Ama şimdi daha iyi görüyoruz ki Vito gerçekten de her şeye hakim birisi ve gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Ben açıkçası bu görüşmede vurgulanması gereken en önemli noktayı romanı okuyunca fark ettim. Çünkü sadece filmi izleyerek bu sonuca ulaşma imkanı yok. Vito'nun bu teklifi neden reddettiğini diğer videoda anlatmıştım. Bunlar tabii ki yanlış değil. Örneğin Vito uyuşturucu işine girerse politikacı dostlarının kendisine mesafe koyacaklarını ve bu pis işe evet dediğinden ötürü kendisinin zamanla dostlarını yitireceğini söylüyor ki bu doğru.
Ancak birinci filmin sonunda bize hissettirilen ama tamamen açılmayan bir detay var. Sadece ailenin Nevada'ya taşınması ve legal çizgiye geçmesi değil, aynı zamanda diğer aile babalarının infazı da Michael ve Vito'nun aldıkları bir kararmış. İkinci filmde Michael öyle ön plana çıkıyor ki tüm bu planları yapan kişinin aslında Vito olduğu gerçeğini gözden kaçırabiliyoruz. Romanın sonlarına doğru tam aile infazları gerçekleşmek üzereyken keşke der Michael babasının ölümünü kastederek. Keşke bu kadar çabuk olmasaydı. Keşke bizim ihtiyar biraz daha dayanıp sağ olsaydı. Yani babasının bu günleri de görmesini arzu ediyor Mike. Hagen ise bunun üzerine her şey yolunda gidecek, çok güzel bir plan yaptın der. Michael Hagen'ı hemen düzeltir. Planın çoğunu ihtiyar yaptı. Onun ne kadar zeki olduğunu yeterince anlayamamışım. Evet, Godfather incelemelerinden bir tanesinde söylemiştim. Stratejiler söylenmez, uygulanır. Meğerse Vito'nun bu uyuşturucu işine girmeye ayak direnmesinin en önemli nedeni ailesini legal çizgiye doğru çekme noktasındaki stratejisiymiş. Eğer ki Corleone ailesi uyuşturucu işine girseydi legal çizgiye geçmesi imkansızlaşırdı. Değil uyuşturucu işine girmek, aile New York'taki tüm varlığını satarak paraya dönüştürecek ve kendisine Michael'ın liderliğinde yepyeni bir çizgi çizecekti. Artık Vito'nun iş yapma şekli bu yeni düzende bitmişti. Bu böyle devam edemezdi. Vito da bunun farkındaydı. Michael Kay ile konuşurken bunu net olarak ifade etmişti.
Kay, my father's way of doing things is over. It's finished. Even he knows that.
Tam burada benim çok hoşuma giden bir detay daha var ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Clemenza ve Tessio ki her ikisi de özellikle Vito'nun çok eski dostlarıydı. İkinci filmde o çakal Fanucci'ye para verip vermeme tartışmasını yaptıkları sırada masada bu ikisi vardı. Hem Clemenza hem de Tessio ailede çok önemli görevler almışlardı. Ama şimdi şartlar onların aleyhine dönüyordu. İlk bakışta görünüşte bu ikisi haklıydı. Lütfen dikkat edin buna. Eğer diyor her ikisi de siz aile olarak Nevada'ya çekilirseniz burada zaten güçlenen Barzini ve Tattaria'lara bizim gücümüz yetmez. Büyük sıkıntı çekeriz ve bir süre sonra onlar bizi parmağında oynatmaya başlar.
Forgive me, Godfather, but with you gone, me and Pete will come under Barzini's thumb sooner or later. And I hate that goddamn Barzini.
Yol ayrımını görüyor musunuz? Vito gibi kurnaz, zeki ve her şeyden önemlisi dostlarını asla satmamış bir adam. Onları böylesine çaresizce bırakacak bir plan yapar mı? Görünüşte yapıyor işte. Ama Vito diyor ki, "Do you have faith in my judgment?"
Do you have faith in my judgment?
Yani benim adaletime, yargıma güveniyor musunuz diye soruyor onlara ve ardından da bana sadık mısınız diye ekliyor.
Yes.
Do I have your loyalty?
Yes, always, Godfather.
Ben işte yol ayrımı derken tam olarak bunu kastediyorum. Clemenza her iki soruya da evet derken Tessio sessiz kalıyor dikkat ederseniz.
Do you have faith in my judgment?
Yes.
Do I have your loyalty?
Yes, always, Godfather.
İşte bu an onların kader anıydı. Onların Don Corleone'ye, onun adaletine ve yargısına olan güvenlerinin test edildiği bir andı bu. Bir adım sonrasını göremeyecek kadar körleşmiş miydi Vito? Bu yanlış kararı göz göre göre nasıl alabiliyordu? Godfather onları Barzini ve Tattaglia'ların önüne yem gibi atıp gidecek miydi? Böyle mi yapacaktı yıllardır tanıdıkları, güvendikleri adam ve onun yerini alan Michael? İşte bu iki adamdan bir tanesi aileye sadık kalarak ve Vito'ya güvenerek bu en zor zamanda bile onları satmayarak, yani aileyi satmayarak ileride mükafatını alacak. Diğeri ise gelecek korkusuyla Barzini ile anlaşarak Michael'ı satmaya çalışacak ve kendi sonunu yazacaktı.
Tell Mike it was only business. I always liked him.
Evet, Godfather serisinin bu ilk filmi üzerine konuşacaklarımız şimdilik bu kadar olsun. Tabii ki filmde daha üzerine konuşulması gereken çok ince detaylar var ama bunlar da başka bir videoya ya da videolara kalsın. Kendinize iyi bakın.